Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle beraber TikTok videolarımı izliyoruz. Böyle bir video nereden aklına geldi diyebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi kanalıma girip bakarsanız eğer normal videolarımın izlenmesiyle shorts videolarının izlenmesi arasında bir uçurum olduğunu göreceksiniz. Ben de dedim ki ben neden shorts çaldım? Başkasından gördüm, çaldım yani arkadaşlar bildiğiniz. Yani TikTok videolarımı izliyorum diye bir tane video çekmek zaten zor olmamalı. Her beyni olan insanın böyle bir video içeriği aklına gelebilir sonuçta. Çok fazla oyalanmadan hadi videolarımıza geçelim. En baştan itibaren başlayacağım arkadaşlar. Sırayla izleyeceğiz zaten on beş yirmi saniyelik videolar. Sıkılırsanız da beğenin, geçin. Yani geçmeyin de arkada açık arkadaşlar izleyin ya, sıkılmayın ne olur. İki, kısa. Şimdi ben burada YouTube'dan bazı kesitler atıyordum ama benim ilk çektiğim TikTok videosu bu. Oralar akımdı. Bu sesle e, video yapmak filan. iki bin on dokuzun sekizinci ayı, iki, se-, iki buçuk sene oluyor neredeyse bu videoyu çekeli arkadaşlar. Ama aynıyım ya. <laughs> Gerçekten hiçbir değişiklik yok suratımda bence. Diğer çektiğim TikTok videosu galiba benim bu. O zamandan beri indirim kovalıyormuşuz ya. Ben bu videoyu hatırlamıyorum şu an. Gerçekten o kadar çok süre oldu ki ben bu videoyla ilgili hiçbir şey hatırlamıyorum. iki bin on dokuzda böyle bir sorun yaşadıysak arkadaşlar ben daha ne konuşabilirim ki? iki bin on dokuz ya. Şimdi biz ölelim o zaman yani. Sıradaki videomuz. Bu da iki bin on dokuzda. Arkadaşlar ben inşallah bu müziklerden telif yemem de yersem de artık bana ne ya. Sıkıldım artık. Bu videoyu da hatırlamıyorum ya. Bu da akımdır büyük ihtimalle. Evet, etiketlerden bakınca akım olduğu anlaşılıyor zaten.
Sen akılsız değilsin, sadece onlar çok akıllı.
Ya. <laughs> Bu videoya mesela otuz iki bin beğeni gelmiş. Ben olsam o kadar da vermezdim açıkçası. Hı? Ne? Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada sesimin çok iyi geldiğini söylemişsiniz. Sebebi de bu Rampage mikrofon. Oyunlarınızda, online derslerde, yayınlarınızda, videolarınızda mikrofonu kullanabileceğiniz hayatınızın her alanında bu Rampage mikrofon sizin en büyük yardımcınız olacak. Bu harika mikrofona Biyotek bilgisayardan ve açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu videoyu çok iyi hatırlıyorum. Ben bunu on birinci sınıfta çekmiştim. Üniversite sınavında bu durumu yaşayacağım aklımın ucundan geçmezdi.
Bu da yılbaşı geliyorken hazır. Aa, ben bunu shorts olarak atarım ya arkadaşlar yakında. Şimdiden izlemiş olun, beğenin falan de. Bunu da hatırlamıyorum. Acaba bunun sonunda ne oluyordu? Ha, hatırladım. Tamam. Ama harbiden bu sorun bize var. Bakın arkadaşlar şimdi. Neden? Niye böyle bir şey var ki arkadaşlar? Sonuçta yılbaşında hani hediyeleşmek şeydir, sevaptır. Bizim bazı kesimler diyor ki yılbaşı değil. Bak haram falan değil arkadaşlar. Yılbaşını kutlayabilirsiniz kendi inançlarınıza göre. iki bin yirminin başına bu da iki bin yirmide böyle bir olay yaşıyorsak arkadaşlar son zamanlarda çıkan e, yoksuluz, fakiriz, fukarayız diyen insanlara inanmayın. Biz ezelden beri öyleyiz. Görüyorsunuz arkadaşlar, iki bin on dokuzda çektiğim videolara bakın. iki bin yirmide çektiğim videolara bakın. Hepsi aynı temayı ele alıyor. O da yok. Yoksulluk, şeylik. Biz hep öyleydik yani. Diğer özentilere inanmayın arkadaşlar. Bu da hatırlamadığım bir video. Güzel karne getiririm. Akrabalarım. Kimin yeğeni ve aslan parçası. kırk bir kere maşallah nazar değmesin. Ailemizin gururu. Doktor olacak bu. Kötü karne getiririm. Okumaya gönlü yok bunu. <laughs> Sana evri. Bu çocuğu hayatımda ilk defa görüyorum. Uzaktan tanıdık ya, pek muhabbetimiz yok. Bu çok doğru arkadaşlar. Ben ne zaman kötü karne getirmeye başladım, yani üçüncü sınıftan itibaren akrabalarımdan aynı tepkiyi aldım. Ama şu an bakın neredeyim? Evdeyim. Eğitim öğretim döneminde. Mahallenin abisi topa vurur. Küçük çocuklar. Harbiden bu böyle ya. Arkadaşlar herhangi bilmediğiniz bir mahalleye gidip bunu deneyebilirsiniz. Herhangi bakın bilmediğiniz, hiç geçmediğiniz mahalleye gidin. Çocukların ayağından top alın. Ayağınıza top dahi değmemiş olsa iki üç hareket yapın. Herkes vay ya helal olsun falan diyecekler. Yalakalık amaçlı biz de yapıyorduk küçükken çünkü. Oradan biliyorum. Neden büyük insanlara yaranmaya çalışırsın anlamadım ama küçükken güzel geliyordu. Bu akım da arkadaşlar. Bunu çok iyi hatırlıyorum. Şimdi bunun amacı neydi biliyor musunuz? Tek gidiyorsunuz ya. Ondan sonra kameraya işte böyle bir şeyler yaptığınız zaman kamera döndükten sonra arkanızda bir sürü kişi oluyordu. Kameranın üstüne yürüyordunuz falan, hani kavga muhabbeti. Ya elitlikten uzak. Saçma sapan şey. Neyse ondan sonra ben de dedim kimi çağırayım, kimi acaba yapalım. Abim aklıma geldi. Gittim abime dedim ki abi böyle böyle video var çekelim dedik. Gidip başımdan uğraştırma beni. Arkadaşlarım da dedi ki onlar uğraştırma beni. Ondan sonra ben dedim ki madem böyle yalnız başıma çekeyim. O da böyle bir video olmuştu arkadaşlar. Ne diyeyim abi?
Hiç kimse
Ben de tek başıma kaçmaya <laughs> yirmi yaş altında sokağa çıkma yasağı gelmiştir. Ha, bu şarkıyla uyumlu bir video. Hatırlıyorum. Bir ara sokağa çıkma yasağı vardı lan. Vay be. Bir buçuk sene önce filan. Hatta bir sene önce de vardı. Hatta altı ay önce. Ne kadar geçmişte kalmış gibi dursa da arkadaşlar hala korona içimizde. Maske takmayı ve ellerimizi sık sık yıkamayı unutmayalım. Teşekkürler. Bu video yüz iki bin beğeni almış ya. Kalitesizliğe bak. Öylesine her hafta bir video atayım diye çekmiştim. Kopya çektirmeyen hocam bu arada. <laughs> Videoyu izlemedim. Gözde öğrencisi. Kimseyi görmedim ben. <clears throat> Gece tuvalete giden masum ben. Ve <laughs> arkamdan gelen canavarlar. Arkadaşlar bu olayı ben yaşadığım için çekiyorum. Ben harbiden karanlıktan falan bayağı korkuyorum ya, korkuyordum yani, eskiden korkuyordum. Odamda ışık açık olmadan ve başka birisi olmadan ben uyuyamıyordum geceleri asla. Ama merak etmeyin, bir süre sonra şu an on sekiz yaşındayım ve korkularımı yavaş yavaş yeniyorum arkadaşlar. Şu anda odamda biri olmasa bile uyuyabiliyorum. Ama ışık açık almak zorunda.
Oğlum ne istersin iftara?
İftarda canı her şeyi çeken tip. Gerçekten bu ben. Azıcık acıkayım var ya, dünyalara getirin önüme yerim. Ama ondan sonra bir tane parça ekmekle bile doyabiliyorum gerçekten. Bu arada videonun özeti zaten buydu arkadaşlar. İzlemenize gerek yok aslında ama.
Oğlum tüm istediğin yemekleri hazırladım. Önce çorbamızı içelim, sonra sırayla hepsini yeriz.
Aziz Allah. O çorba çok soğuktu bu arada, hatırlıyorum ya. Video için neler yaptık var ya.
O çorba ne?
Sorba mı dedim?
Evet.
Çorba.
E doydun mu? Vallahi billahi o çorba çok soğuk dedi.
Tamam mı? İnsanlar anlamayacak mı çorbanın çorba olduğunu?
Oğlum düzelt onu.
Tamam, biri sana gelse dese ki ben çorba istiyorum.
Kötü ama kötü. Vallahi kötü. Biraz kusursuz yap ya.
Evet arkadaşlar, sıradaki videomuz. Sıra <clears throat> Sıra arkadaşım sınavda <laughs> Sıra arkadaşım sınavda bana <laughs> Arkadaşlar videoma gülüyorum gerçekten. Bu video çok komikti. Oradan hatırlıyorum ben bunu. <laughs> Bu şarkıyla çekilebilecek en masum videoyu çektim, emin olun. Yani aklıma başka şeyler de gelmiyor. İğrençsiniz ya. Ve arkadaşlar bu video, hiçbir şey demiyorum. Bir izleyin.
Arkadaşlar bu video iki milyon izlenmişti. <laughs> Ve TikTok hesabında en çok izlenen video ve Instagram'da paylaşmayan sayfa kalmamıştı harbiden. Ama etiket falan olmadığı için tabi herkes ben bir yerden tanıyorum. İşte Furkan abi bu mu? Bu YouTube'daki bilmem ne değil mi? Falan. Tüm yorumlar öyle oldu. Ondan sonra bir etiket atsalar mesela takipçi gelebilirdi ama anca yüz iki yüz takipçi gelmiştir. O maceram da öyle sona ermişti. Gerçekten hayatımda en mutsuz olan sonu ya.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videolar <coughs> bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Vallahi söylemekten yoruldum arkadaşlar ama Instagram hesabımı bak gerçekten takip edin. Çünkü gerçekten güzel şeyler paylaşıyorum. Videomu da beğenin. Beğeni bana beni gaza getiriyor. Abone olursanız çok mutlu olurum. Çünkü abonelere bakınca destekçilerimi görüyorum ve mutlu oluyorum. Videoya yorum da yapın. Video yorumlarınızı okurken eğleniyorum. Bir sonraki videoda da görüşelim arkadaşlar. İzleyin, takipte kalın. Hep beraber eğlenelim. Öpüyorum, bay bay.